Merhaba canlarım. Bu videomuzda sizlere molar oluşum entalpileri ile ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bol miktarda en çok karşılaşacağınız soru tiplerini burada size göstermeye çalışacağız. Başlayalım arkadaşlar. Demiş ki yukarıda verilen potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıdaki tepkimelerden hangisine ait olabilir? Bakın arkadaşlar beş tane tepkime vermiş. Hangisi bu potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiğine sahip olabilir? Şimdi değerli arkadaşlar bak burada alacağımız mesaj şudur. Bakarsanız girenlerin entalpileri toplamı nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Peki girenlerin entalpileri toplamı sıfırsa kimin entalpisi sıfır oluyordu arkadaşlar? Elementlerin referans hallerinin. Öyleyse girenlerdeki maddelerin ne olması gerekir arkadaşlar? Ee, element olması gerekir diye düşünmeliyiz. Bakıyoruz N iki H dört bileşik, C O bileşik, hidrojen ve O H eksi iyonları, iyonları biliyorsunuz oluşum entalpileri sıfır değildi. Arkadaşlar element element olabilir. Element element olabilir arkadaşlar. Şimdi bakınız zaten A, B, C'yi eledik. D ve E şıklarımız kaldı önümüzde. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu tepkime neymiş? Bu tepkime arkadaşlar endotermik bir tepkime. Karbonun oksijenle yani kömürün oksijenle yanması nedir? Egzotermik bir olaydır arkadaşlar. Ama azotun yanması neydi? Endotermik bir olaydı. O nedenle arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Azotun yanmasının endotermik olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Zaten azot hariç diğer bileşiklerin, diğer maddelerin yanmaları ne oluyordur? Ee, egzotermik tepkime olacaktır. Yine bir başka sorumuz var arkadaşlar. İki hidrojen gazı oksijen gazıyla reaksiyona girip iki mol sıvı halde su meydana getiriyor arkadaşlar. Ve bu esnada yüz otuz altı kilokalori enerji açığa çıkıyormuş. Bu tepkime denklemine göre diyor. bir mol H iki O sıvısı oluşurken altmış sekiz kilokalori ısı harcanır demiş. Arkadaşlar altmış sekiz doğrudur. Bakınız iki mol H iki O için yüz otuz altı ise bir mol H iki O için tabii ki yüz otuz altı bölü iki yani altmış sekiz olması gerekir. Ancak arkadaşlar ısı harcanmaz, ısı açığa çıkar demesi gerekirdi. O nedenle birinci öncülümüz yanlıştır arkadaşlar. Ürünlerin ısı sığası yani entalpisi girenlerinkinden küçüktür diyor. Şimdi değerli arkadaşlar bakınız bizim bu tepkimemiz egzotermik bir tepkime. Egzotermik bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği nasıl çiziliyordu? Şu şekilde çiziliyordu. Bakınız burası girenlerin entalpisiydi. Yani ısı kapasitesi, ısı sığası. Burası da ürünlerinkisiydi arkadaşlar. Egzotermik tepkimelerde ürünlerin ısı kapasitesi, ısı sığası, entalpisi, iç enerjisi girenlerinkinden küçüktür. Doğru bir ifade olacaktır arkadaşlar. Ürünlerinkisi girenlerden daha küçük. Peki H iki O gazın molar oluşum entalpisi eksi altmış sekiz kilokalori bölü mol müdür acaba?
Arkadaşlar şimdi bakınız, molar oluşum entalpisi ne demekti? bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında meydana gelen entalpi değişimiydi. Bakınız burada tabii ki H iki O sıvısı oluşurken yüz otuz altı açığa çıktığına göre tabii iki mol H iki O oluşurken yüz otuz altı ise bir mol için ne kadar olması gerekir arkadaşlar? Eksi altmış sekiz olacaktır tabii ki ısı açığa çıkıyorsa. Yalnız arkadaşlar bu molar oluşum entalpisi hatırlarsanız sıvı haldeki ve gaz haldeki ne oluyordu arkadaşlar? Farklı oluyordu. Bu nedenle sıvı haldeki suyun molar oluşum entalpisi eksi altmış sekizdir. Ancak gaz halindeki suyun eksi altmış sekiz değildir. Bu nedenle arkadaşlar bu öncülümüz de yanlış olacaktır. Yani doğru cevabım B seçeneği olacaktır diye düşünürüz arkadaşlar. Bakın bu sefer hesaplama yapacağımız sorularla karşılaşmışız arkadaşlar. Karbondioksit gazının standart molar oluşum entalpisi eksi doksan beş kilokalori bölü moldür diye bana bilgiyi vermiş. Buna göre yirmi beş derece ve bir atmosferde. İşte bakınız zaten bu ne demek oluyordu arkadaşlar? Standart demek oluyordu. Oda koşullarında, yani standart şartlardaki oluşum entalpisi. Oluşum entalpisini hatırlayalım. bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında açığa çıkan ya da harcanan enerjiydi arkadaşlar. O zaman bu bilgi bana şunu söylüyor. bir mol karbondioksit elementlerinden oluşurken doksan beş kilokalori enerji açığa çıkıyor diyor, diyor arkadaşlar. Peki asıl sorumuz ne? sekiz nokta doksan altı litre karbondioksit gazı elde edilirken kaç kilokalori ısı açığa çıkar demiş arkadaşlar, ya da enerji açığa çıkar demiş. Değerli kardeşlerim bakınız, buradan biz bir molünde meydana gelecek enerji değişimini biliyorsak, eğer şunun da mol sayısını bulursak o zaman ne yapabiliriz arkadaşlar? Açığa çıkacak enerjiyi bulabiliriz. Bu kadar mol karbondioksit normal koşullar altında kaç moldür? Arkadaşlar eğer bu karbondioksit bir mol olsaydı ne kadar hacim kaplayacaktı? yirmi iki nokta dört litre. O zaman kaç moldür? sekiz virgül doksan altı litre hacim kaplıyorsa. X eşittir arkadaşlar tabii ki sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşuyormuş öyleyse bu olay esnasında. Şimdi bana ne soruyor? Elementlerinden sıfır virgül dört mol karbondioksit oluşurken ne kadar enerji açığa çıkar? Arkadaşlar bak bu bilgi ne demişti? Eğer bir mol karbondioksit oluşsaydı o zaman arkadaşlar doksan beş kilokalori açığa çıkacaktı. O zaman sıfır virgül dört mol karbondioksit oluştuğuna göre ne kadar enerji açığa çıkar diyorum. Arkadaşlar sıfır virgül doksan yani sıfır virgül dört çarpı doksan beş. Yani arkadaşlar ne olacaktır cevap? iki ile çarpsak on dokuz, otuz sekiz. O zaman arkadaşlar otuz sekiz kilokal açığa çıkar dememiz gerekir. Yani doğru cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.
Diğer sorumuza bakalım. Tepkimesine göre demiş sekiz nokta dört gram karbon monoksit gazının oluşması sonucu otuz üç kilojül ısı açığa çıkıyor. Buna göre karbon monoksit gazının molar oluşum entalpisi kaç kilojüldür? Değerli arkadaşlarım, şimdi karbon monoksit gazının molar oluşum entalpisi ne demektir? bir mol karbon monoksit elementlerinden, bakınız elementleri arkadaşlar. Üstelik bu da bir mol. Oluşurken meydana gelen entalpi değişimidir. Öyleyse biz bu tepkimenin delta H değerini bulursak arkadaşlar, o zaman karbon monoksitin molar oluşma entalpisini de bulmuş oluruz. Şimdi bu denkleme göre bu tepkimenin delta H'ı neye eşittir arkadaşlar? bir mol karbondioksit oluşurken açığa çıkan ya da harcanan enerji, açığa çıkan diyor, açığa çıkan enerji eşittir. Şimdi burada ne kadar karbon monoksit oluşmuş arkadaşlar? sekiz nokta dört gram. Peki kaç moldür o? Karbon monoksitin mol kütlesini bulalım. on iki artı on altı yirmi sekiz. Öyleyse oluşan karbon monoksitin mol sayısını bulalım. sekiz virgül dört bölü yirmi sekiz. Yani arkadaşlar sıfır virgül üç mol. Şimdi elementlerinden sıfır virgül üç mol karbon monoksit oluşurken otuz üç kilojül açığa çıkıyorsa o zaman arkadaşlar elementlerinden bir mol karbon monoksit oluşurken ne kadar enerji açığa çıkar? Tabii ki ne olacaktır cevabımız arkadaşlar? İşlemi içler dışlar çarpımını yaparsak yüz on kilojül açığa çıkar deriz. O zaman bu tepkimenin delta H'ı neymiş arkadaşlar? yüz on kilojül. Artı mı eksi mi? Açığa çıktığına göre arkadaşlar tabii ki eksi yüz on kilojüldür. Değerli kardeşlerim, bu tepkimenin delta H'ı aynı zamanda karbon monoksitin oluşum entalpisine, ki bunu F ile de gösterirler, O ile de gösterirler arkadaşlar. Ki bin karbon monoksitin deriz. Dolayısıyla tepkimenin delta H'ı eksi yüz on kilojül olduğu için karbon monoksitin molar oluşum entalpisi ne olacaktır? yüz on kilojül bölü mol olacaktır diye düşünürüz. Yani doğru cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Çünkü unutmayın, molar oluşum entalpisi ne demektir? bir mol bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında meydana gelen entalpi değişimidir. Tıpkı bu tepkimenin delta H'ı gibi arkadaşlar. Yukarıda bazı bileşikler ve karşılarında oluşum entalpileri verilmiştir arkadaşlar. Buna göre X artı Y eşittir Z tepkimesinin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakınız, biz konu anlatırken de e, ne yapmıştık? E, bu tür grafiklerle karşılaşmıştık. Buralara bazı sayılar yazıyorduk arkadaşlar biz. İşte bu e, grafiklerde bu sayılar nelerden elde edilir? Aslında maddelerin molar oluşum entalpilerinden elde edilir arkadaşlar. Şimdi tepkime denklemimiz X artı Y eşittir Z olduğu için bakınız, girenlerin entalpisi ne kadardır acaba diye düşünecek olursak arkadaşlar, girenlerin entalpisinin ne olması gerekiyor? X'inkisi artı on sekiz.
Peki Y'ninkisi eksi elli sekiz. Peki ikisinin toplamı kaç yapar arkadaşlar? Dikkat ederseniz eksi kırk yapar ikisini topladığımız zaman. O zaman girenlerin entalpisi eksi kırk olması gerekiyor. Bakınız A seçeneğinde girenlerinkisi nedir? doksandır arkadaşlar. kırk değildir. O yüzden A seçeneğini zaten eledik. B seçeneğinde kırktır. Eksi kırktır gördüğünüz gibi girenlerinkisi. C seçeneğinde yine eksi doksan demiş. Zaten C seçeneği de olamaz bu durumda. D seçeneği o da olamaz arkadaşlar. Çünkü girenlerin entalpileri bakın eksi doksan gösteriyor. Olamaz. E seçeneğinde olabilir çünkü arkadaşlar girenlerin entalpisini eksi kırk gösteriyor. Peki ürünlerin entalpisi ne kadar olacak? Arkadaşlar ürünlerde sadece Z olduğu için tabii ki ürünlerin entalpisi de eksi doksan olacaktır. Eksi doksan. Öyleyse arkadaşlar bakınız eksi kırktan eksi yetmiş ikiye değil eksi kırktan eksi doksana inmesi gerekiyor bu enerjinin. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği. Tepkimenin delta H'ı nedir diye sorsaydı bana zaten ne olacaktı arkadaşlar? Ürünler eksi girenler olacağı için bu tepkimenin delta H'ı eksi doksan eksi eksi kırk olacak arkadaşlar. Yani tepkimenin delta H değerinin eksi artı yaptı. Eksi elli çıkması gerekir. Yani bizim tepkimemiz egzotermik olmalıdır arkadaşlar. Şimdi buraya dikkat edeceksiniz. Evet, X de egzotermiktir ama delta H'ı arkadaşlar aradaki farktı. Eksi o elli olan budur. Burada delta H kaç gözüküyor arkadaşlar? Eksi yetmiş iki, kırk, aradaki fark otuz iki arkadaşlar. Eksi otuz iki gözüküyor. Dolayısıyla bizim tepkimemizin delta H'ı eksi elli olacağına göre zaten B seçeneği olduğunu buradan da ne yapabiliriz? Sağlayabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımıza çıkacak en tipik sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bu tarz sorularla oldukça fazla karşılaşıyoruz. Yukarıda bazı bileşiklerin oluşum ısıları verilmiş arkadaşlar. Bana da sorduğu soru şu. altı gram C iki H altı gazı yakıldığında açığa çıkan ısı kaç kilo kaloridir arkadaşlar? Şimdi bakınız, bizim böyle bir soruya cevap verebilmemiz için öncelikle C iki H altının yakıldığı denklemin delta H'ını bilmemiz gerekir arkadaşlar. Yani o denklem nedir? C iki H altı O iki ile yakılacak. Ne çıkacak arkadaşlar? Karbondioksit artı H iki O çıkacak. Peki denkleştirelim. Buraya iki yazmam lazım. Buraya üç yazmam lazım. Oksijenlerde iki kere iki dört, üç kere bir üç, yedi oldu. O zaman buraya da yedi bölü iki yazmam lazım. İşte bu tepkimenin delta H değerini bilseydim arkadaşlar o zaman derdim ki bir mol yandığında şu kadar enerji açığa çıkarsa bunun molünü bulurdum. Ne kadar enerji açığa çıkar diyebilirdim arkadaşlar. Şimdi benim asıl problemim ne öyleyse bu tepkimenin delta H'ını bulmak. Peki bir tepkimenin delta H'ını biz nasıl buluyorduk? O zaman arkadaşlar delta H şuydu. Toplam ürünlerin oluşum entalpileri eksi toplam arkadaşlar girenlerin oluşum entalpileri. Sıfır ne demek oluyordu? Standart oluyordu. Verilen koşullar zaten genelde standarttır. Şimdi arkadaşlar o zaman biz tepkimenin delta H'ını bulalım. Delta H eşittir öyleyse şudur.
Ürünlerde kim var? Karbondioksit. iki tane eksi doksan beş artı üç tane de su var arkadaşlar. üç tane eksi yetmiş. Ürünler eksi girenler. Girenler içinde ne yazacağız? C iki H altının molar oluşum entalpisini eksi elli. Artı arkadaşlar oksijen de var ama elementlerin ne oluyordu? Molar oluşum entalpileri sıfır oluyordu zaten. Öyleyse şimdi bu işlemi yapacak olursak delta H eşittir doksan doksan yüz seksen yüz doksan eksi yüz doksan burası yaptı. Ee, eksi iki yüz on da burası yaptı. Eksi eksi artı elli de bu yaptı arkadaşlar. O zaman bu tepkimenin delta H değeri ne olacaktır? Eksi dört yüz çıkardık. Eksi üç yüz elli olacaktır. Kilo kalori. Yani arkadaşlar bakın bir mol C iki H altıyı yakarsak ne kadar enerji açığa çıkıyor? üç yüz elli kilokalori enerji açığa çıkıyor. Şimdi asıl soru ne? altı gram C iki H altı. Ya bu C iki H altı kaç mol? Hele bir molünü bulalım arkadaşlar bunun. Onun için tabii bir M A'ya ihtiyacım var. iki çarpı on iki artı altı çarpı bir eşittir. Ne yapar? otuz. Peki N eşittir. Arkadaşlar M bölü M A'yı uygularsam maddenin molünü bulamaz mıyım? Bulurum. N eşittir altı bölü otuzdan arkadaşlar. Demek ki yakılacak olan C iki H altı gazı ne kadarmış? bir bölü beş yani sıfır virgül iki mol imiş arkadaşlar. İşte biz tepkimenin delta H'ını biliyoruz ya artık. O zaman bir mol C iki H altı yakıldığında üç yüz elli açığa çıkarsa üç yüz elli kilokal açığa çıkıyor. O zaman arkadaşlar sıfır virgül iki mol C iki H altı yakıldığında ne kadar açığa çıkar derim. Doğru cevabında ne olacaktır? sıfır virgül iki çarpı üç yüz elli arkadaşlar. Bu sıfırla bu sıfır birbirini götürür. yetmiş kilokalori açığa çıkar deriz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabı ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Arkadaşlar yeni sorumuz. Yukarıda bazı bileşikler ve karşılarında oluşum entalpileri verilmiştir. Bir miktar S O iki gazı yakılırken normal koşullarda yirmi iki nokta dört O iki harcandığına göre kaç kilojül ısı açığa çıkar? Arkadaşlar bakın bu da bir önceki soru gibi. Bizim öncelikle neyi bilmemiz gerekir? Denklemi bilmemiz gerekir ve o tepkimenin arkadaşlar delta H değerini bulmamız gerekiyor. Mesela o zaman ne yapmamız gerekiyor? S O ikiyi O iki ile yakıp arkadaşlar S O üç gazı elde etmemiz gerekiyor. Keşke bu tepkimenin delta H değerini bilseydim arkadaşlar. Peki tepkimemiz denk mi? S'ler aynı, oksijenler iki, dört, burada üç tane, burada bir fazla arkadaşlar. Bakın bunu yarıya düşürmek için şöyle yapabiliriz. Şimdi bu tepkime S O ikinin yandığı tepkime arkadaşlar. Ve bu tepkimeye göre ne kadar O iki harcanıyormuş arkadaşlar? yirmi iki nokta dört litre. Yani arkadaşlar bir mol S O iki harcanıyor aslında.
Şimdi şey O iki harcanıyor aslında. Şimdi arkadaşlar biz bu tepkimenin delta H'ını bulursak o zaman cevaba da ulaşabiliriz. Peki bu tepkimenin delta H'ı nedir? Her zamanki gibi arkadaşlar ürünler eksi girenlerdir. Öyleyse S O üçünkisi eksi dört yüz arkadaşlar oluşum entalpisi. S O ikininkisi ise eksi üç yüz yirmi arkadaşlar. O zaman bu tepkimenin delta H değeri kaç çıkar? Eksi dört yüz artı olur burası eksi eksiden dolayı. Eksi seksen çıkıyor arkadaşlar. Yani bu tepkime gerçekleşirken seksen kilokalori enerji açığa çıkarmış. Bakınız burası eksi seksen. Şimdi arkadaşlar bu denkleme göre seksen açığa çıkıyorsa bu şu demek değil midir? sıfır virgül beş mol arkadaşlar O iki harcansaydı, çünkü denklemde bir bölü iki O ikinin katsayısı seksen kilokalorisi açığa çıkacaktı. Peki ne kadar O iki harcanıyor arkadaşlar? bir mol O iki harcanıyor. Bu durumda açığa çıkan enerji ne kadar olması gerekir arkadaşlar? Bu durumda açığa çıkan enerji tabii ki yüz altmış kilojül mü? Ne vermiş? Kilojül olarak vermiş. Kilojül olması gerekirdi deriz. Yani doğru cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Yani bakınız bu tarz sorularda bize önce bir denklem ve o denklemin delta H'ı lazım arkadaşlar. Daha sonrasında ise ne yapıyoruz? Tıpkı denklemli ısı geçişlerinde olduğu gibi işlemimizi yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha farklı bir soruyla devam edelim. Yine bize bileşikler verilmiş. Bunların molar oluşum entalpileri verilmiş arkadaşlar. Yukarıdaki tabloda bazı bileşiklerin molar oluşum entalpileri verilmiştir. C N H iki N artı iki bileşiğinin molar yanma ısısı eksi üç yüz seksen olduğuna göre N sayısı kaçtır? Hmm, evet arkadaşlar. Ne yapacağız öyleyse? Nereden başlayacağız? Bir denklem lazım bize yine bakınız. C N H iki N artı iki bileşiğinin molar yanma ısısı dediğine göre bir mol C N H iki N artı ikiyi yakalım arkadaşlar. C N H iki N artı iki artı kimde yanacak? O iki ile. Ne çıkacak arkadaşlar? Her zamanki gibi karbondioksit çıkacak artı H iki O çıkacak arkadaşlar. Denkleştirelim tepkimemizi. Tabii N değerini bilmediğim için bir sayı yazarak denkleştiremem. Ama N'e bağlı olarak ne yapabilirim? Denkleştirebilirim arkadaşlar. C N olacağına göre o zaman bunun katsayısı N olacaktır. Hidrojenler iki N artı iki olacağına göre o zaman bunun katsayısı bakınız iki ile çarpacağım için N artı bir olacaktır. N artı biri iki ile çarparsam ne olur? iki N artı iki olur. İşte arkadaşlar bu tepkimenin delta H değeri ne olacakmış? Molar yanma entalpisi yani eksi üç yüz seksen olacakmış öyleyse. Şimdi arkadaşlar peki tepkimenin delta H'ı neye eşittir? Ürünler eksi girenler olduğu için hemen arkadaşlar verilen molar oluşum entalpilerinden yararlanıyorum. O zaman delta H eşittir toplam delta H sıfır ürünler eksi toplam delta H sıfır girenler arkadaşlar. O zaman eksi üç yüz seksen eşittir. Ürünlerinkisi. Karbondioksitin eksi doksan dört. Kaç tane var arkadaşlar? N tane var. N çarpı eksi doksan dört öyleyse. Artı H iki O'nun eksi elli sekiz arkadaşlar. Kaç tane var? N artı bir tane. N artı bir çarpı, şunu da şöyle alalım arkadaşlar.
Eksi elli sekiz. İşte ürünler bunlardır arkadaşlar. Peki eksi girenler diyoruz. Girenlerde kimler var? C N H iki N artı iki var. Değeri nedir arkadaşlar? Artı on sekizdir. Bir de arkadaşlar yanında oksijen var. Bak kat sayısını bile koymadım. Koyabilirdim ama arkadaşlar burada ne yazdığının bir önemi var mı? Çünkü oksijen element olduğu için burada hangi sayı yazarsa yazsın ki tepkimede üç N artı bir bölü iki yazması gerekiyor. Ama hiç önemli değil. Element olduğu için zaten onu ne alacağım? Sıfır alacağım arkadaşlar. O zaman ne yaparım? Buna göre işlemimi tamamlamam gerekir arkadaşlar. O zaman işleme bakıyoruz. Burası eksi üç yüz seksen. Burası arkadaşlar eksi doksan dört. Eksi doksan dört n var. Eksi elli sekiz n de buradan gelecek. İkisinin toplamı ne yapıyor arkadaşlar? doksan dört, elli sekiz, yüz elli iki n yapıyor arkadaşlar. Eksi yüz elli iki n. E, bir de ne var? Artı birden gelen eksi elli sekiz var. Artı arkadaşlar burada da ne var? Eksi on sekiz var. Artı ile eksinin çarpımından dolayı. O zaman eksi üç yüz seksen eşittir. Eksi yüz elli iki n. Eksi eksi toplarsak altmış, yetmiş, yetmiş altı yapıyor arkadaşlar. Peki şimdi yüz elli iki n'i böyle atarsam eksi de artı iki olur. üç yüz sekseni de bu tarafa atarsam arkadaşlar eksi yetmiş altı artı üç yüz seksen olacağı için ne oluyor? Burada da üç yüz dört oluyor arkadaşlar. N öyleyse üç yüz dört bölü yüz elli ikiden arkadaşlar iki olacakmış. O zaman bizim n sayımız kaçtır? ikidir deriz arkadaşlar. Böylelikle soruyu bitirmiş oluruz. Bir sorumuz daha var arkadaşlar. Ne demiş sorumuzda? Karbondioksit ve H iki O bileşiklerinin molar oluşum ısıları sırasıyla eksi doksan dört ve eksi altmış sekizdir demiş. dört nokta altı gram C iki H beş O H bileşiği yakıldığında otuz iki kilokalori enerji açığa çıktığına göre C iki H beş O H bileşiğinin molar oluşum ısısı kaç kilokalori bölü moldür? Şimdi arkadaşlar o zaman ne yapmamız gerekiyor molar oluşum ısısını bulmak için? Bu sefer tersten sormuş soruyu. Yani az önce molar oluşum entalpilerini vermişti. Delta H'ı soruyordu. Şimdi burada ise ne olacak arkadaşlar? Bir maddenin molar oluşum entalpisini bana verecek. Öyleyse ben C iki H beş O H'ı bir yakayım arkadaşlar. C iki H beş O H yakılırsa kiminle? Tabii ki O iki ile arkadaşlar. Ne çıkacaktır? Karbondioksit artı H iki O arkadaşlar. Peki ne kadar çıkacaktır? Katsayısı iki olmalı. altı olacağına göre üç olmalı. beş bir daha altı, bakın üç iki daha altı arkadaşlar. O zaman burası da yedi bölü iki olması gerekiyor. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu denkleme göre dört nokta altı gram C iki H beş O H. Bu kaç moldür acaba? N eşittir arkadaşlar dört nokta altı bölü M A değil mi? N eşittir M bölü M A. O zaman C iki H beş O H'ın mol kütlesini de bulmamız gerekir. Arkadaşlar iki çarpı on iki artı beş çarpı bir artı on altı artı bir kırk altı yapacaktır zaten. kırk altı dersek o zaman burada yakılan C iki H beş O H'ın sıfır virgül bir mol olduğunu anlamış oluruz. Arkadaşlar sıfır virgül bir mol yakıldığında otuz iki kilokalori enerji açığa çıkıyorsa o zaman bir mol yakıldığında ne kadar enerji açığa çıkar arkadaşlar? Tabii ki on kat fazla üç yüz yirmi kilokalori açığa çıkar. Peki arkadaşlar o zaman tepkimenin delta H'ı ne demektir? Eksi üç yüz yirmi kilokalori demektir arkadaşlar. Çünkü açığa çıkıyor bakınız tepkime egzotermik. Öyleyse bakınız işte burada ürünler eksi girenler neye eşit olmalı? Eksi üç yüz yirmiye. Bu durumda arkadaşlar eksi üç yüz yirmi eşittir. Karbondioksitten iki tane var. iki çarpı eksi doksan dört. Artı sudan üç tane var. üç çarpı eksi altmış sekiz. Eksi girenlerde kim var arkadaşlar? Sadece C iki H beş O H var. Oksijen de var ama nedir arkadaşlar? O e, element olduğu için zaten sıfır alacağım. E, C iki H beş O H'ın molar oluşum entalpisi nedir acaba? Ona da X diyelim tabii ki bilmediğimiz için arkadaşlar. Öyleyse işleme geçebiliriz. Gerisi zaten matematik arkadaşlar. Eksi yüz seksen sekiz artı ne yapıyor bu? Eksi yüz seksen iki yüz dört yapıyor arkadaşlar. Eksi X var hala. X'i şöyle atayım. Artı olsun. üç yüz yirmiyi de böyle atacağım. O da ne olacak arkadaşlar? Eksiydi, artı olacak. Bunların ikisinin toplamı kaç yapıyor peki? yüz, iki yüz, üç yüz, üç yüz seksen sekiz, üç yüz doksan iki. üç yüz doksan iki eksiydi, artı oldu. üç yüz yirmi arkadaşlar. X bu durumda kaç olarak bulunmuş olur? Eksi yetmiş iki olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Zaten X neydi? Bizim C iki H beş O H bileşimizin molar oluşum entalpisine, molar oluşum ısısına eşit olacaktır diye düşünüyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneği olacaktır. Değerli kardeşlerim, genel olarak e, molar oluşum entalpi ile ilgili hesaplamalar bu ve buna benzer şekillerde karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın. Kanalımıza abone olursanız çok güzel olur bizim için. Çok seviniriz. Artı arkadaşlar bildirimleri de açarsanız bundan sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.